Herkese merhabalar. Cepseyir nokta com ve mobil format nokta com adreslerinin hazırlamış olduğu bir format videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz e, Lenovo A altmış on modeli. Lenovo A altmış on modeline hard reset atmak ya da format atmak istediğimiz takdirde iki yöntemimiz var. Bu yöntemlerden ilki cihazımızın ayarlar bölümüne girerek yedekle ve sıfırla bölümü altında yer alan fabrika verilerine sıfırla menüsü olacaktır. Bu işlemi yaptığımız takdirde cihazımız ilk aldığımız günkü haline dönecektir ve cihazımız, e, tüm verileri sıfırlamış olacaktır. Peki bu verilerden kastımız ne? Cihazımızın içinde bulunan telefon numaraları, mesajlar, WhatsApp ve benzeri sohbet uygulamalarının dataları, fotoğraflarımız, videolarımız ve kaydettiğimiz tüm veriler sıfırlanacaktır. Cihazımız hafıza kartı ve sim kart dışındaki tüm verileri kaybedecektir. Bu işlem sonucunda da ilk aldığımız günkü haline geri dönmüş olacaktır. Bu işlemi yapabilmek kolay olan yöntem, yani cihazımızın ayarlar bölümünden sıfırlama işlemi kolay olan yöntem. Ancak cihazımıza bir şifre koyduysanız, parola koyduysanız veya herhangi bir sebeple cihazınızı açamıyorsanız, bu ekrana kadar gelemiyorsanız, ayarlar bölümüne girmekte sıkıntı yaşıyorsanız, bu durumda da Android işletim sistemli diğer cihazlarda olduğu gibi cihazımıza hard reset atmamız gerekecek. Hard reset işlemi için de cihazımızın ses açma tuşunu ve güç tuşunu kullanıyor olacağız. Bu işlem için öncelikle cihazımızın şarjının yüzde yirmi ve üstünde olmasını öneriyoruz. Tabii ki yüzde beşte yüzde onda da hard reset işlemi, format atma işlemi yapabiliyorsunuz. Ancak cihazımızın şarjı ne kadar yüksek olursa format sırasında oluşabilecek hatalarda cihazın kendisini kurtarma oranı da o kadar fazla oluyor. Bu yüzden cihazımızın yüzde yirmi veya daha üstünde şarj oranına sahip olmasını öneriyoruz. Cihazımızdaki verilerinizi yedeklemenizi öneriyoruz. Varsa verilerinizi onları yedekleyip daha sonra format atmanızı öneriyoruz. Çünkü tüm verileriniz silinecek ve işlem için cihazı kapatmanız gerekiyor. Hemen işlem için cihazımızı kapatıyoruz. Hemen işlem yapılmadan önce cihaz kapanacak. Kapandıktan sonra da tuş kombinasyonlarıyla işlemimizi gerçekleştiriyor olacağız. Format açma işlemi için Lenovo A altmış on modelinde ya da A altı bin on modelinde güç tuşuna ve ses açma tuşuna beraber basıyoruz. Ses açma tuşu ve güç tuşuna beraber basıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra ekranda Lenovo'nun logosu görünecek. Bu durumda güç tuşundan parmağımızı çekiyoruz. Sadece ses açma tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Ortalama birkaç saniye sonrasında gördüğünüz menü geliyor. Bu menü Recovery menüsü. Bu menü üzerinden tüm detaylara ulaşabiliyorsunuz. Test işlemlerini yapabiliyorsunuz. Sensör testlerini yapabiliyorsunuz. Donanım testlerine ve bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Fastboot yapabiliyorsunuz. Download işlemlerini yapabiliyorsunuz. Cihazı kapatabiliyorsunuz ya da Recovery menüsüne geçiş yapabiliyorsunuz. Bu ekran dokunmatik bir ekran. Normal telefonunuzdaki dokunmatik ekranı kullanarak işlemleri seçebiliyorsunuz. Biz buradan Recovery seçeneğini seçiyoruz. Cihazımız bir kere daha kapalıp açılıyor bu süreç içerisinde ve daha sonrasında da Hard Reset ya da format ekranına geçiş yapmış oluyor. Bu kadar hızlı bir şekilde format atabiliyorsunuz bu cihaza. Bu ekrana geçiş yaptıktan sonra standart işlemleri uyguluyoruz. Önce ses açma ve kısma tuşlarıyla Wipe Data Factory Reset bölümüne geldikten sonra güç tuşuyla Bunu seçiyoruz. Daha sonra yine ses kısma tuşuyla Yes, Delete All User Data bölümüne geliyoruz ve güç tuşuna bir kez daha basıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra cihazımız otomatik olarak format işlemini başlatıyor. Format işlemi cihazınızdaki verilerin yoğunluğuna göre daha uzun ya da daha kısa sürebilir. Bizim cihazımızda şu an herhangi bir veri olmadığı için birkaç saniye içerisinde format işlemi tamamlandı. Sizde veriler biraz daha fazlaysa belki bir dakika, belki iki dakika, belki üç dakika daha format işlemi uzayabilir. Daha sonrasında da format işlemi tamamlanmış olur. Bu işlem tamamlandıktan sonra Reboot System Now bölümüne zaten otomatik olarak atıyor sizi. Herhangi bir seçme yapmanıza gerek yok. Direkt olarak güç tuşuna basarak cihazımızı sıfırdan başlatabilirsiniz. Hard Reset işlemi Lenovo A altmış on ya da A altı bin on modelinde bu kadar hızlı ve basit bir şekilde yapılabiliyor. Dilerseniz menü üzerinden yedekle ve sıfır yapabilirsiniz. Dilerseniz de tuş kombinasyonlarını kullanarak güç tuşu ve ses açma tuşuna birlikte basarak cihazımızı formatlayabilirsiniz. Format sonrasında cihazımız ilk aldığınız günkü haline döner ve sıfır bir ürün gibi kullanmaya devam edebilirsiniz. A altmış on modelinin Hard Reset format videosu ya da fabrika verilen sıfırlama videosu bu şekildeydi. Diğer modellerle alakalı videolarımızı yüklemeye devam edeceğiz. Bizlerden ayrılmayın.